Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni oyunumuz A Building Full of Cats. Nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum ama gigabyte olarak az bir oyun. O yüzden çok bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şu an ses çok yüksek geliyor ama siz de daha rahat konuşabileyim diye O B S üzerinden kıstım. Hemen ayarlıyorum onu, geliyorum. Önce bir sizle birlikte hiçbir kediyi geride bırakmayana tıklayalım. Kapıya da tıklamamız gerekiyormuş. Tıklamadım. Ha, o kapıya tıklamamız gerekiyor. Tamam, sesimizi de ayarladık. Tekrar kapıya tıklayalım. Sıfır. Ha, sıfır burası. Bu ne? Kediler tarafından üretilmiş bu oyun. Vay. Hepsine selam olsun. Kediler baş tacıdır. on x. Seni seviyorum aşkım.
Ben de seni seviyorum, sahip.
Evet. bire basalım. Grandma taught me, taught me to love cats. Evet. Bu ne? elli on yazıyor. Kedi mi buluyoruz? Aa, kedi bulmaca. on tane büyük ihtimal ipucu hakkımız var. kırk dokuz tane kaldı. elli taneden birini buldum. Ben hemen hemen tık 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 buluyoruz. Bak burada var. Burada var. Burada elini gördüm. Burada var. Şurası, şurası, şurası. Şurada var. Aşağı sonra geçeceğim. Şurada var, şurada var, şurada var. Burası, burası, şurası. Tamam, iki tane daha bulduk. Bak aşağıda bir tane daha var. Şimdi göze gelenleri bulduk. Şimdi biraz daha detaylıca kontrol etmemiz gerekiyor artık. Bunlar sayılıyor mu la? Ana. He, yana çevriliyormuş, tamam. Burada var. Yine yukarıdan aşağı gideceğim. Burada var. Şunu söküp bakabiliyoruz mu? Yok. Burada var. Burada var. Burada, burada. Aa. Miyavladı kaçtı. Tamam. Genel olarak hemen hızlıca buluyoruz. Şurada. Şurada varmış. on yedi tane daha var diyor. Aa bak şurada. Ee, evet. Sıçırtmaya başladı biraz. on altı tane kedi kaldı. Kedi. Pisi pisi. Aa bak burada ayakları varmış. Aa. Gitti. Şu raflar. Raflarla da etkileşimler falan var buradaki şeylerle. E, saydım ben bunu. Kapı açılıyor mu? Bir saniye. Bu sayılmıyor. Sağda kapımız var mı? Var. Tamam. He, bu şey ipucu değilmiş. Bu sekiz tane gizli olarak saklanmış. Tam rafların arkasına falan gördüğünüz gibi hani gözle görülmeyen olanlar. Kutuların içinde olanlar vesaire. Burada da varmış bir tane daha.
Burada da iki tane varmış. Şöyle tıklasak. Ee, bir, yukarıdan aşağı gidiyorum yine. iki, üç, şurada dört, beş, altı, kaçtı. Rofino'yu bulmuşuz. Şu, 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 şu. beş tane kaldı. Hemen onları da bulalım. Bir tanesi buraya saklanmış klozetin üstüne.
Saattir kedi arıyorum bak, tam iki saattir kedi arıyorum. Bak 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 bak, bak çakala bak. Gel buraya lan, ne yapıyorsun sen orada çakal, saklambaç oynuyorsun.
Yeşil olanlardan bulduk. Bak buraya da iki tane saklanmış. Yeşillerden bir tane kaldı. Normal olarak beş tane kaldı. Nasıl bulacağız ya onları? Bak burada varmış bir tane. Tamam. Bir geri odaya gitmek istiyorum. Tekrar detaycı bir gözle bakalım. Saklanan falan elbet vardır. He, bak. Şuna basınca kullandırtıyor. Bak şunu da sayıyormuş. Resimleri de sayıyor. Keşke kullanmasaydım ya. Dur bir dakika, resimleri falan sayıyorsa. Burada da vardır elbet. Aa bak burada var. Tamam. Burada varmış. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Bir tane de yeşil kaldı ya. Yeşil de bulmak lazım. Bir tane var. Nerede ama ya? Allah Allah, bir tane kaldı, bulamıyorum ama ya. Aa, özelliğim gelmiş. Bir şöyle kullanmıştım. Bir de şu an şöyle kullanacağım. Ana bak neredeymiş. Öbür yeşil olanı bulamadım ama. Şu an her yere tıklıyorum o yeşil bulurum diye. Aha burada. Tamam. Bu kat bitti. Aç. Birinci katı yaptık. İkinci kat. Kaç tane var? Burada da elliye on. Tekrar bak burada var. Burada var. Şurada gördüm bir tane hemen. Şunu gördüm. Şunu gördüm. Şunu gördüm. Tamam. Burada da saklanmış. Bak gizlilerden bulduk. Gizlileri biraz daha sonra aramaya başlayabiliriz ya. Önce gözüme gelenleri seçeyim ben. Tamam. Gözüm alıştı aslında iyice ha. Bak bu sefer burası açıldı. Belliydi zaten. Tamam. yirmi yedi tane bulduk. Bir de yan odaya bakalım. Evet, burada da olacağı belliydi. Tamam. Güzel gidiyoruz şu an. Umarım tıkanmayız.
Kedi severler. Hepinizden bu video için beş bin like bekliyorum. Sanki beş bin like izlenmem var. Yanlışlıkla bir tane daha bulduk. Şu an daha burada gözüme gelmiyor. Ama dört tane daha var diyor. Bir burayı bir taratalım. Tam gözümün ortasında varmış. Tam gözümün ortasındaymış. Tekrar geleceğiz oraya. Ondan önce bir soldan başlayarak vazoların. Aa bak yine kaçtı. Vazoların falan arkasına bakalım. Fare deliğinden çıktı. Okey. Burada çıktı. Okey. Aa burada varmış bir tane bak. Her şeye tıklarken onu da buldum. İki tane normal, dört tane de gizlenmiş kedi lazım. Tamam. Bir tane daha burada. Burada da var bir tane. Son bir tane gizlenmiş kaldı. O da tahminen tuvalette. Aa bak burada da bir tane daha vardı. Rofino'yu bulduk. İki tane kedi diyor. Bir tane basalım. Ee, hiçbir şey anlamadım ne yaptığını. Ha, büyük ihtimal bu odada olduğundan bahsediyor iki tanesinin. <laughs> Mal tuvalet kağıdına sıkışmış. Ha bak burada diyor bir tanesine. Ama onu da nasıl bulayım yani, çok küçük yapmışlar ya. Diğeri de büyük ihtimal böyle desenlerin arkasında falan. Büyük ihtimal diğerini de yardımla geçeceğim. Aa yok buldum. Tamam. Buldum. Hemen üçüncü katımıza çıkalım. Evet, kediler mistiktir diyor. Doğru. Orada bir şey yok. Şurada bir. Şurada vardır elbet. iki. üç. Şurada var dört. Şunun arkasında saklanmış. Tablonun üstünde. Burada saklanmış. Şunlar kulak gibi duruyor ha. Tamam. Kedi orada. Başka şurada var. Şurada var. Detaycı, detaycı gideceğim bu sefer. Hadi bakalım. Şurada var. Kesin şu arka planda mutlaka var ya. Mutlaka var ya. Tamam. Ama bu köpeğe benziyor. Gerçi Sphinx olması lazım onun. O Sphinx gibi duruyor. Burayı çok boş geçirdik. Şu alanı. Masanın üstünde bir tane gördüm onu zaten. Başka var mı diye bakıyorum. Yok. Tamam. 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 İki tane daha oradan hemen aldık. Şu rafta vardı. Onu gördüm. Şurada var. Şurada var. Kaç tane? yirmi iki diyor.
Orada vardı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Belliydi orası. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz, yirmi. iki tane kaldı. Daha iyi gitmeye başladım ama tıkanıyoruz yine. Tamam. Şimdilik şunlara tıklayarak hemen şeyleri bulalım. Gizli olanları bulalım. Hayalet kedi. Evet, tamam, burada bulmuşuzdur. Hemen burada hemen bir... Aa bak şurada bir tane daha var, gördüm. Bir tane de burada varmış. Yok. O şeymiş. Fofino'ymuş. Hemen basalım. Bak resmin üstündeymiş. Gördün mü? Neyse hemen ben bak böyle full böyle takılmışım ya. Kamerada böyle çekmemiş hiç. Neyse böyle. Ama öyle aramam lazım. Ben kendimi biraz aşağı çektireceğim. Çünkü bu oyunda böyle takılıyorum. Gizli olan kedileri bulalım hemen. beş tane gizli kedimiz kaldı. dört, üç, iki, çok da gizli <laughs> değillermiş gibi. Bir tane kaldı. Burada vazonun içindeymiş. Okey. Evet arkadaşlar, bu oyun böyleydi. Bütün bölümleri böyle full kedi şey yaparak size izletmek istemiyorum. Yani böyle çok saçma oyunlarım da var arada. Saçma değil gerçi, kedili bir oyun ama yani full böyle bir kedili bir video biraz sıkıcı olabilir. O yüzden hemen bu oyundan çıkışımızı yapıyoruz. Öbür oyuna geçiyoruz.
İkinci oyun.
Evet arkadaşlar, oyun gördüğünüz gibi Business Tour. Business Tour bir kere oynadım. Monopoly gibi bir şey. Alalım, bonus severiz. Tek başıma oynayacağım. Çünkü benim arkadaşım yok şu an.
Şimdi başlıyoruz. Hadi devam edelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hiçbir arkadaşım yok.
Normal oynayayım ya tek başıma. Tahta ligindeymişim ben. Oyna. Parzival Industrialist. Ben iyiyim. İlk atışı yapacak olan ben. Anime kızı Emo. Atalım. Bas. beş beş iki kat. iki tane ev. Böyle yapalım. on geldi bir de şansa gittik. Doğrudan dünya turu meydanına git. Bir sonraki sıranızda uçak kullanabilirsiniz. Peki. yedi attı arkadaş. Satın almayı düşünüyorum. Okey. Ya herkes benim kadar iyi oynayamaz bu oyunu.
Amına kodumun oğlu seni. Ne demek yeniden satın alıyorsun? Ne yaptı amına koyayım? Osaka mı Tokyo mu? Tokyo. Osaka. Burayı al amına koyayım. En pahalısından al. Gelen buraya donunu verecek bana. At zarımı. yedi. Bali. Buraya al. Güzel güzel. beş attı. Şansa geldi. Direkt olarak dünya şampiyonlarına gidin ve onu kullanın. Tüh. Şampiyonalarıymış. Şampiyonları dedik. Berlin'i satın alıyor. on attı. Aa, on bir atsa var ya. Yerdim onu ha. Okey. Şansa gittim. Ve şimdi bir şehri satmaya zorlarsınız. Oteller hariç çek. Kalkanını yedim. Kalkanını yedim. Orospu çocuğunun <laughs> kalkanını yedim. Gerçi Berlin'i alabilirdim ha. Mallık ettim orada biraz. Berlin'i alabilirdim. Ne oldu? Domates atıldı ona. Otel dikiyor direkt. Okey. altı. Dubai. Al. Tatil beldelerini topluyorum ben. Oh! Bana niye domates attınız amına koyayım? Oraya satın alma sakın. İki katı dünya turu geldi. Bir daha iki katı. O şehri de satın aldı. Parası bitti ki bunun. Ne yapıyorsun oğlum? Bir benim yerime gelsen patladın ki. Oraya da mı alacaksın? Almadı. Dört. Ananı sikeyim. Dolandırıldım.
Va! Dolandırıldım la!
İptal, devralmayacağım. Batarım. Çok mantıklı hareket etti ha. Ama babaya da vergisini ödedi. Babaya vergi ödedi. Arkadaşlar ben de oynayayım artık. Hadi Tokyo. Vergi. Amına koyayım. Baba vergiyi ödedi. Tamam. Kayıp adaya gitti. Kayboldu. At zarını. beş. Tamam. O da oraya para ödedi. Bir atamam artık. Tehlikeli yerde diyeyim.
Satın alayım mı orayı? beş yüz kırk bine aldım. bir milyonum var daha. Ne oldu? Bir yüz elli daha ödedim. Otel yaptım. Okey. Dubai'ye geldi.
Bizden birileri götürmüş onu.
Senin kız Dubai'de ise yaptı.
Yani kötü olmuş moruk. Kurabiye gibi yemişler onu.
Level C beş babaya da buradan selam olsun.
Yeni araban sanayideyse.
Kıbrıs'ı alma. Hamburg'a gitti. Oğlum param bitti mal. Vurgun dedi de vurgun ne anlamadım. Berlin'e gittim. Adama köpek gibi ödedim. Oğlum bu Sarı'nın çok parası var ya. Tamam. Çok geriliyorum. Dubai'ye niye elli k para veriyorsun ya? Daha fazla versen. At artık zarını. Kendi şehrini seçecek büyük ihtimal. Evet. Allah oraya geleni korusun. Al. Son paramı da buraya bastık. Ama oraya gelirlerse artık. Aha, para geldi bana. Güzel. Bir de Bali'ye git oradan. Ah. Şimdi gidip Kıbrıs'ı da satın almam lazım da alabilir miyim ki? Tokyo istiyorum ya ben. iki, dört, altı. altı atarsam Tokyo'dayım. Oh, o da bana para ödedi. Güzel. Hadi Tokyo oğlum. altı. Güzel. Al. Tamam, vurgun ne yaptım? yedi binim kaldı ama. Şuradan üç yüzle geçeceğiz. Berlin'e gittik. altı bin. Diğer oyuncular şu fiyattan satın alacak. Hadi oğlum. Korkanın çocuğu olmaz. Her rakipten yirmi beş bin topla. Sanki param varmış gibi. Hadi oğlum. Gel. Gel bakayım Şangay'a. Milan'a gitti. Vallahi her an biri batabilir. Sarı hariç. Hadi oğlum git Dubai'ye, bana para lazım. Oğlum gitsene Tokyo'ya ya. Tokyo'ya gelenin amına koyacağım. Tokyo'ya gelenin. Allah'ım sen bana yardım et. Güzel. Değil. Hadi oğlum bana para lazım. Git Dubai'ye.
Nereye seçti? Orayı seçti. sekiz yüz ondan bir nokta altı milyon. Oraya gelen batar. Çok yakınım oraya da. Tamam, Berlin'e geldi. altı K aldım. Alırsam orayı iki yüz K bana ödeyecek. Almadı. Ananı sikim, Las Vegas'ta gel. bir nokta altı milyon diyor ya. Sat, sat, sat. Sat, sat. Sat. Ananı sikeyim ya. Allah rızası için Tokyo'ya gidin ya. Ay sikeceğim ya. Bu nasıl benim başıma geldi ya? Adama köpek gibi para ödedim. Her yeri de sattım ya. Aa, Osaka. Hayır, param yok. <laughs> Öf, çok gerginim. Her an batacak, batabilirim. dokuz Berlin. Güzel. iki yüz elli bin verip kira oranı yüz beş K, beş yüz K'ya da diğer in-, tamam. Tamam, iki yüz elli bin verdim. Bali'ye geldi. yirmi beş K daha cukkaladım. Bir daha bir bir at. Roma'ya gitti. <laughs> Çıkar çıkmaz da para ödedi. Bir de üç at. Diğer yere para ödüyor herif. Oh. Oo, çok iyi. Zaten bir tane şehrim var. Şunu koy. altı. Dubai. Satın al. Atma. Bir daha çift atma. Bir daha çift attım. Neyse, şöyle iyi oldu. Direkt olarak vergi dairesine git. Hadi git. Şöyle güzel oldu. Ee, şehrime gelme ihtimalleri arttı. İnşallah buradan erken vakitte çıkmam yani. Tamam. Sat bakalım oğlum yerlerini. Bak dediğim olay buydu. Dediğim olay buydu. Sat baba, sat sat sat. Oo, <laughs> baba da para, baba da. Sen de gel oraya bakayım. Oo, baba da baba. Sat yerlerini sat. Oğlum keyiflendim ben, buna yakarım amına. Gidip şu Osaka'yı bir alırsam var ya, tadından yenmez. Oh.
Çift atacağım. Ben burada daha devam ya. O Bali'ye geldi. Güzel bir elli K daha. Baba zenginlik böyle bir şey ya. Ben buradan çıkmam amına koyayım. Attık amına koyayım. Bir rakip binayı yok et diyor. seksen üç, beş yüz kırk. Aa şu. O beni batıran yer. Sarat. Sydney. Alalım hemen oraya otelimizi dikelim. altı yüz doksan bin. Elkiri. Kıbrıs'a gitti. Kıbrıs bende değil. Şansa gitti o da. Direkt olarak dünya şampiyonlarına gidin. Keşke bana gelseydi ya. Şurayı yapmak isterdim. Gerçi bak Paris'e de şey yapabilirmişim ha. Güzel şans. Amına koyayım ya. Bir kere güzel bir şey çek be kardeşim be. Sarı kazanacak gibi oyunu ama. üç dakikası kaldı. Güzel kart çekti. Ben olsaydım kayıp adaya gidiş olurdu. Haydi oğlum. Tamam. Yap burayı da en yükseğinden. Osaka'ya gitmem lazım çok acilinden. Çok acilinden Osaka. Hong Kong. Tamam. İki katını ödedik. Çok güzel denk geldi. on iki K. Hiç sıkıntı yok. Osaka'yı hemen devral. Ve fulle. Okey, fulle bir de. Sonra Şangay, Londra, Osaka. Bu üçünü de alırsam güzel, bak oraya koyduk. Aa, alamazsın tabii. Amına kodumun çocuğu. on iki neresi? Oraya da öde bir daha amına koyayım. Mülk benim zaten amına koyayım.
Oğlum sarı çok zengin ya. Yeşil nereye satacaksın? Osaka'yı satsana. Hadi oğlum bir dakika kaldı. Ya hak. Kayıp ada. Oo şükürler olsun. Dubai bir elli K aldık. Oo Sydney bir üç yüz altmış K daha aldık. Satıyor yerini. Sat Osaka'yı. Osaka'yı sat. Gerçi otuz saniye kaldı. Bana gelene kadar ben Osaka'ya gidemem. Öde bana. Tamam. bir milyon ödedi. Sarı net kazandı. Sarı net kazandı ya. Çok güzel oyun ama ya. Keyiflendim. <laughs> Yeşil. Battın amına koyayım. Osaka'yı hala satmıyor pezevenk. E bu süre bitti. Süre bitince ne oluyor? Evet ben ikinci oldum. Birinci oldu bu. Neyse arkadaşlar çok keyifli oyundu bu da. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yine iki video yaptım. Çünkü hani oyunlar sıkıcı olmasın diye, daha güzel olsun diye. Bir de size birkaç sualim var. Birincisi oyunlara devam edeyim mi? Atıyorum bir oyunu çektim. Sonrasında devam edeyim mi oyunu çekmeye? Evetse Backrooms'a devam edeyim mi? Devam etmek istiyorum şahsen çünkü. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Hep bunu söylemeyi unutuyorum. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet.